Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Bugün yepyeni bir oyun, yepyeni bir seride karşınızdayım. Brotato oyun ismi arkadaşlar. Şimdi böyle bir karakterlerimiz var. Bu karakterlerden bir tanesini seçip burada verdiği özellikleri tabi hepsini açmamız lazım. Özellikle mesela şuradaki karakteri ilk kez öldüğünde açılıyormuş mesela. Bu ne diyor? Kill 2000 tane yaratık kestiğinde açılıyormuş. Şimdi ilk karakterle oynayacağız. Artı 5 maksimum HP, artı 5 speed, artı 8 harvesting. Şimdi bunu seçiyoruz. Bunun üzerine yeni bir tane silah seçiyoruz. Hangisi olabilir? Silah, sopa fark etmez. Mesela sopayla başlayalım. Yakın dövüş. Bu seviye kısmı daha açılmadı. Daha yeni şöyle ufak 5 dakika oynamıştım. Oradan biliyorum. Seviye kısmı arkadaşlar. O yüzden oyun yeni aldım ve serisini çekmek istiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle bir başlayalım. Şöyle bir karakterimiz var. İşte sağdan soldan yaratıklar geliyor. O yaratıkları bu şekilde öldürerek ve puan toplayarak, level kasarak, hadi güzel, şu şekilde. Şurası canımız arkadaşlar. Alt kısım level kısmı. Bu şekilde biriktiriyoruz ve ilerlemeye çalışıyoruz. Bakalım hangi bölüme kadar geçeceğiz. Burada statlarımız var. Burada ona göre de hangisini yükseltmek istiyorsak ona göre seçiyoruz. Mesela attack speed önemli. Bu karakter attack speed, damage, lifesteal gitmeyi düşünüyorum. Şöyle attack speed alıyoruz. İkinci sopamızı alıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyor. Attack speed'imizi düşürmeyelim. Şurada bir reroll yapalım. Hemen bir tane bıçak alabiliriz istesek. Karakterimizin özelliği. Her karakterin kendine ait özelliği var arkadaşlar. Bir roll daha yapalım. Range. Range çok iyi. Range. Gördüğünüz gibi aldığımız statlar buraya geliyor. Buradan ekleniyor bu karakterimizin statları. Ona göre dalga dalga yaratıklar geliyor ve gitgide zorlaşıyor. Biz de ölmemeye çalışıyoruz. Şimdi yeter gibi ama bakalım. 5 damage, 2x critical. Bu 12 damage abi. Kalsın. Bir reroll daha yapalım. Bir tane daha geldi. Bunu kilitleyelim abi. Öbür round'da alırız bunu.
Knockback yok burada galiba. Aynen. O yüzden gerek yok. Evet. Şu anda iki tane sopa aldık. Şöyle gördüğünüz üzere. Hop. Full ekranda kaydedemedim ama bu şekilde de iyi gözüküyordur umarım. Hop. Güzel. Canımızı toparladık yine. Hop hop. Level de atladık. Güzel. Dalga 2 arkadaşlar bu. Wave 2. Level de atladık. Her levelde skill alıyoruz bu şekilde. Bir yandan da item alıyoruz. Şimdi burada damage'i alacağım. Damage'i aldığım zaman şuradaki stadım, karakterin stadı artacak. Gördüğünüz gibi. Hop 5 geldi. 15 range. Bu range çok iyi ya. Range alayım abi. Şimdi bu sopayı da alıyoruz. Tamam mı? Hop 3 tane sopamız oldu. Çok iyi. Ağaçlara bir vuruş olabilir. Neden olmasın? %5 düşman fazla gelecek ama 5 damage ve 2 HP verecek arkadaşlar. Bunu kilitleyebilirim ya. Aynen. 3 tane sopa aldık ve karakterimiz gördüğünüz gibi elbiseleri şekli falan değişiyor yani. Hop. Atak speedimiz arttırmak lazım bunu. Hop. Bir tane damage yedik. Atak speed can çekme koyarsam bu karaktere. Hop item de aldık. Güzel. Güzel. Gayet iyi. 4 level olduk. Robot çıkartıyor. Bunu değiştirelim abi. 15 range. Abi çok iyi olacak bu ya range. Range her zaman çok iyi. Düşman yine aynı şekilde %10 olacak ama 5-5 damage'ler artacak. Geçelim bunu ya. Oo bak. Stick 2 geldi, gördün mü? Bunlar bir arkadaşlar. Şu stick'i alıyoruz abi. Hemen 4 tane sopamız oldu. Çok iyi. 2 hayat çek. Can çalma. Düşürecek ama range ve attack speed. Bu alınabilir ya. Bunu kilitleyelim. Can çalma ekleriz ya. Şimdilik yeter. Gördüğünüz gibi evet. Gel bakalım. Hop. Hop. Güzel. Hop. Şöyle. Şöyle hop. Devam atladık. Çok iyi.
Şöyle. Çok iyi. Aldık. Güzel. Level 5 olduk. Evet, atak speed önemli arkadaşlar. Atak speed alıyoruz hemen. Bir tane de silah alabiliriz aslında. Ama lipstick alıyoruz abi. Bir tane de silah alabilir miyiz? Şu çok iyi ya. Şunu alalım. Hatta şu can çekmeyi yükseltiriz. Bir tane de silah alalım. Tamam mı? Çok güzeldi. Bir hemen rol çekelim. Sapan. Range düşürüyor bu abi. Gerek yok. Bir rol daha çekelim. Bir tane daha pistol. Şimdi bunları kombin yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tane de pistol alalım şöyle. İki tane silahımız oldu. Güzel. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Range'imiz çok yüksek oldu. Atak speedimiz fena değil. Şurada bir can çekmeyi düşük. O gösteriyor. Canımız da güzel. Güzel ya. Şu anda bayağı ilerliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Hemen şunu alalım. Olduğumuz yerde ha iyi iş götürüyor. Tamam, güzel güzel. Level atladık, güzel. Ağaçları kaçırmayalım. Aynen. Oh. Hemen şu XP'leri toplayalım. Buton. Şöyle. Güzel. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. Elemental damage, melee damage olabilir. Seçebiliriz abi. Şimdi %38. Bu bayağı iyiymiş ya. Şunu tekrar bir kombin yapalım. Şunu da alalım abi. Lifesteal %38 olursa çok çok range'i falan, HP regeneration yani saniyede HP doldurma falan gelecek arkadaşlar. Bence gayet iyi. Evet. O lazer gun geldi. Stick geldi. Abi bunu kombin yapabilir miyiz? Gördüğünüz gibi mora dönüştü arkadaşlar. Stick 3 create. Evet, bir stick daha ya da lazer gun. Cooldown 5 5. Lazer gun mu alsak, stick mi alsak? Abi bunu alalım. Pistolü çıkartalım, tamam mı? Lazer gun aldığımız için. Pistolü satalım, stick alalım. Stick'ten devam edelim biz. 6 damage, 6 8 range. Stick geldi yine ya.
Ama bir dahaki bölüm. Şu anda paramız yok. Evet. İyi iyi. Kilitledik bunu. Güzel. 3 tane stick, 3 tane silahımız var. 3 tane stick. Ve dalga 6'dayız. Bir item geldi galiba. Gayet iyi gidiyoruz. Böyle değişik bu tarz oyunlarda çekip atacağım arkadaşlar bundan sonra. Hep böyle Tsubasa değil. Haberiniz, bilginiz olsun. Umarım siz de beğenirsiniz. Veya keyifli oyun ya. Hoşuma gitti yani. Canımız düştü. Güzel. Hop. İtemi de aldık mı? Aldık. Şöyle. Çok iyiyiz. Dalga 6'yı da kontrol şey yaptık. Çok iyi. Bunu alabiliriz. Melee damage abi. Melee damage'imiz 2 iken 4 olsun. Güzel. Attack speed var. Maksimum HP 6. HP'miz yeter gibi attack speed'e abanacağım. Attack speed 25 daha. Çok iyi. Melee damage kritik. Kritik atıyor muyuz ya? Atmıyoruz zaten ya. Melee damage'i yükseltebiliriz aslında. Hı. Abi biz bunu bir kombin daha yapalım. Şu stick'i daha alalım. Bir rol atalım. %3 demek bir artı bir kritik. Kritik zaten bizim yok ama çok güzel geldi ha. Damage falan çok iyi geldi ya. Şöyle yapsak bunu alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Bunu da bir fullleyelim şöyle. Pistol da alalım. Güzel oldu. Bir rol daha atayım. XP gain. Abi çok iyi ya. Can çekmeyi sonra yükseltmemiz lazım o. Can çekmeyi yükselt. Aldığımız şeyler burada arkadaşlar. Bunlar kalıcı bufflar. Bayağı iyi oldu. Bakalım ne olacak. Bence iyi ya. Bayağı iyiyiz şu anda. Dalga 7. Oo, şunlar biraz şeyli. Şöyle gidelim. Ağaç varsa alalım. Acaba kaça kadar görebiliriz? Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok çok iyi. Can çekme alsaydık çok iyi olacaktı ya buna. Bir de. Hemen atladık. Çok iyiyiz be. Can çekme almamız lazım buna yalnız. 7 saniye.
13 canımız kaldı. Güzel. Melee damage. Roll desek. Range abi. Range çok iyi oldu. Range'imiz 120. Çok çok iyi. Abi bunu alıyorum ya. XP %30 gelecek abi. Bir roll diyelim. XP. Lasergun 2. Pistolu şöyle yapalım. Bir tane Lasergun alalım abi. Bunları da kombin yapabiliyoruz ileriye doğru. Bir roll deneyelim. Item ucuz %6 çok iyi. Tamam. Şu stick'i kilitleyelim abi. Şunu maksimum EP. Ne bileyim. İyi böyle ya şimdilik. Oo. Biraz sıkıntılı yaratıklar gelmeye başladı. Dalga 8'deyiz arkadaşlar. Kaça kadar çıkarız dersin? Başarım kazandık. Survivor 2. Çok iyi. Güzel şeyler çıkıyor ya. Ama bayağı iyiyiz yani. Şu ana kadar. Hop hop hop. Hop hop hop. Sıkıştırmaya başladılar. Biraz daha atak speed lazım bize. Çok iyiyiz. Tamamdır. Güzel. Bunu gerek yok abi. Uf, çok iyi oldu bu ya. Şimdi 45 range. Abi. Kaçırmayız. Şu stick'i kombinleyelim. Şuradan bir stick daha alalım abi. Gerek yok. Nasıl? Bunu da kombin yapıp şunu alabiliyor muyuz? Ha, bu buraya geliyormuş zaten. İyiymiş. Tamam. <clears throat> Bir rol çekelim bakalım. Bir EP ile yok abi, gerek yok. Range. Atak speed lazım bize. Atak speed gelmiyor arkadaş. Ha, atak speed. Aa, 10 damage. Bir stick daha geldi.
Abi kombin yapıyor biliyor muyuz? Yapıyoruz. Tamam. Şu siteyi daha alalım abi. 10 damage. Abi bizim damage'imiz zaten 8. Gerek yok, bir rol daha. Of. Tamam ya, ben bunu alırım. Can çekme önemli. Bak şunu da kilitleyelim. Şunu bir daha kombin yapabiliyor muyuz? Güzel. Bunu alalım. Bir dahaki şeyde de bunu alırız abi. Aynen. O zaman başlayalım. Vay, kırmızıları büründük ha. Dalga 9'a geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş iyice güçleniyorlar ve iyice sıkıştırmaya başlıyorlar. Düşmanları fazlalaştırdık ya, %20 %20. Oy, iyi kaçtık. 8 can. Gayet iyiyiz. Oy, bir anda ölebilirim. Başarıp kazandık tekrardan. Çok iyiyiz. Şöyle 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 şöyle. Az kaldı, 7 saniye. Güzel. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Abi çok iyi yalnız para kastık biliyor musunuz? Çok iyi para kastık abi. Range. Attack speed lazım bize ya. Heh. Range damage. Damage. De. Hop. O range'i bayağı bir fazla aldık. 200 range oldu arkadaşlar. Çok iyi bu. Şimdi bir tane bunu alalım. Tamam. Bir de bunu alalım. Bir rol çekelim bakalım. Laser Gun 3. Çok iyi oldu bu. Kombin yapıyoruz abi. 3'ü alıyoruz. Temiz. Güzel oldu ya. Bunları bir daha kombin de yapabiliyoruz ha. Vallahi. Bir rol daha çekelim bakalım. Bizde bir atak speed lazım abi bize ya. Atak speed lazım bize. Neyse. Range'imiz çok iyi oldu. Atak speed'imiz düşük. Damage fena değil. Can çekmeni yapmak lazım. Bakalım. Level 10. Range bayağı iyi oldu ya. Ama damage'imiz düşük kaldı biraz. Damage de yükseltmemiz lazım. Baksana kolay kolay ölmüyor. İkinci büyük yaratıklar.
Hop. Güzel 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 güzel. Gayet iyiyiz. Çok iyi kıvrak hareketler. Evet. Düşman fazlalığı beni sıkıntıya sokacak az daha. Ama iyiyiz ya. Bence Allah. Sıkıştırmayın lan. Allah 11 can. Lan. Son 3 saniye 2 1. Oh. Var ya. Geç abi bunu. Aha. İşte ya, atak speed lazım bize ya. Laser gun da geldi. Abi bunu kombinleyelim, tamam mı? Gördüğünüz gibi. Laser gun 4. seviye abi. Bunu alalım. Bunu da kombinleyelim abi. Şunu alalım. Böyle atalım bir tane. Atak speed şans. O medical gun. Kombinleyecek bir şeyimiz var mı ya? Yok. Bu kaç? 21, bu 20. Laser gun, medical gun. Bunu aslında atabiliriz abi. Tamam, bunu alabiliriz. Aynen. Atak speed, atak speed veren bir şey yok. Bir oldu. 12 damage, 12 range. Range'imiz çok yüksek arkadaşlar. Damage'imizi artsak daha iyi olur. Aynen öyle. Tamam mı? Range zaten yeterince var. Damage'imiz yoktu. Damage'imizi de bu şekilde arttırdık. Güzel. Var ya, dalga 13'e geldik abi. Oo. Oo, yalnız bunları hareket etmezsek bayağı iyiyiz. Hop. Şöyle. İyiyiz, iyiyiz. 11'e geçebilecek miyiz? Şunu da alalım. Hop.
Can konusunda gayet iyi. Her yerden can geliyor. Çok iyi oluyor bu. Abi şu ağacı da alayım. Uf, güzel. Şut. 6 eline gözlerinde her 3 saniyede %50 demek. Gerek yok abi. Buna da gerek yok. Oo. 15 bunu alırım abi. Mamut. Can çekme. Tabii ki de. Can çekmemiz çok düşük aslında. Onu yükseltmemiz lazım abi. Bir rol atalım. XP fena değil. Atak speed veren var mı? Şunu alabilirim abi. Bir rol daha atalım. Spear verdi. Geç bunu. Rol. Evet. 261. Bak bu alınabilir. Bu alınabilir. Lifestyle. Şu abi medical kum. Can çekmesi %49. Çok iyi bu. Bir rol daha atalım şunlara. Abi atak speed veren yok mu ya? Şunu alalım. Şunu alacağız arkadaşlar. Şuradan şunu çıkarsak. Yani olur, neden olmasın. Oo, daha görmeden. Güzel. Bizim patatesimiz çok güçlendi. Maşallah var, güzel. Hemen şöyle XP'leri de toplayalım abi. Sağda solda ağaçlarda da şunlardan da item çıkıyor, çok iyi. Hop. Can çekmemiz var. Can çekmemiz ama yetmez buna. Daha da yükseltmemiz lazım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 35'e düştük canımız. 23, 16. Hadi 34. XP'leri de almam lazım. <coughs> Abi çok sıkıştırıyorlar. Of 17. Oo. Oyun bayağı zorlandı. Dalga 12'ye gelince. Ha, tamam, ben bunu alırım abi. Can çekme %6. Düşük ama idare eder yani. Bir daha. Atak speed var, tamam. Abi ben bunu alırım. Tamam mı? Kombin yapacak bir şey var mı burada? Yok. Bunu atarım abi. Bunu alırım.
Bir rol. Maksimum yatak enemi artı %5 daha hızlanıyor. Yok, gerek yok abi. Gerek yok. Burada gerek yok. Tamam. Geçelim. Şu anda iyiyiz. Gayet iyiyiz. Bakalım neler olacak. Taramalarımızı da koyduk. Bu fazla yaklaştırmıyor abi. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Dalga 13'e geldik yalnız ha. Hop. Bir de can çekme var ya. Yine hareket edelim. Artistik yapmaya gerek yok. Daha o kadar varamadık. <coughs> Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Abi çok çok bastırıyorlar. Demecimiz yetmiyor. Lan. Nasıl peşimden takip ediyordu ha? Range. Range abi, alırım ben bunu ya. Alırım ben bunu. Attack speed işte bu. Abi. Ve rank en critical dot gate zaten şans. Geç abi, alırız bunu. Hop. Temiz. Bir oran atalım. Tamamdır. Bir oran daha atalım bakalım. SMG Lazergun. Bunları evet fullleyemiyoruz. 59 vuruyor abi, 155. Medical Gun, Lazergun, Lazergun. Şunu satıp abi bunu alabiliriz. Şunu kilitleyelim abi. Aynen. Can çekme alsaydık iyiydi. Neyse. Dalga 14'e geldik arkadaşlar. Bu çok iyi. Hop ulan demeci yedik durduğumuz yerde ya. Hop. Hop. Can çekmeyle canımız yükseliyor. Ama %6 yani. 100 tane atıştan anca 6 tane de 6 EP dolduruyor 100 atıştan.
Oo! Abi bu ne? Can çekme. XP'leri almam gerekiyordu. Oo! Kaybettik arkadaşlar. Vallahi dalga 14'e kadar geldik. Ve şunlar açılmış. Bir mutant. %200 fazla XP veriyormuş. Bu neymiş? Generalist. General. 2 melee damage. 12 range damage. Artı 1 range damage. Her iki melee normal damage'de artı 14. 3 tane silah. 3 melee silah. 3 rengi. Değişik. 3-3 takılacağım diyor bu. Chunky. 25 max HP. HP'ye dayanarak. HP'ye dayanarak başlıyor. Güzel. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Karakterlerimiz bunlar. Bunlar yeni açıldı tabi. Her karaktere göre değişir. Biz bununla oynadık. Sonra diğerleriyle de oynamaya başlarız. Ranger, Mage, Chunky, Old, Mutant, Generalist. Bu 500, 2, 5000'de. Bunları böyle bunlarla oynayarak, rekor kırmaya çalışarak diğer karakterler de açılacak. Evet arkadaşlar, oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence eğlenceli, keyifli. Vallahi ben oynarken çok keyif aldım. Siz de izlerken çok keyif alırsınız inşallah. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Yani Tsubasa atmaya devam edeceğim ama bu şekilde oyunlarla yeni oyunlarda eklemeye devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.